Selamlar dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Metin ikiye devam ediyoruz. Yanımda Fatih abim var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, geçen videolarda bahsetmiştim beni elli beşe kasan abi. Şimdi beraber at görevini yapıyoruz. Sağ olsun yardım ediyor bana. Kaç tane kalmış bir bakayım hemen. seksen sekiz tane kalmış, yirmi altı dakikamız var. Bay- Normalde videoya başlatacaktım arkadaşlar, unutmuşum. Sonradan aklıma geldi videoyu başlatmadığım. Şu an e, beraber Fatih abiyle hemen hallederiz herhalde ya.
on beş dakikamız almaz ya. Seri seri.
Ya bütün slotları kesmeye gerek yok ya. Okçuları keseyim yeter. Bu arada e, sağ olsun bir tane arkadaşımız bana şey verdi. Manu muydu abi bunun adı? Adını da unutuyorum.
Manu, Manu.
Manu verdi. Bir önceki bölümde selam yolladığımız arkadaş verdi.
Ama oyunda bayağı oyuncu azalmış Marmara'da ya.
Aynen.
Herkes Ruby'ye. Herkes Ruby'ye. Twitch'e falan bakıyorum böyle yayınlara. Herkes Ruby'de.
Ya Ruby'ye şimdi kolay kolay hileci girmiyor. Paralı sunucu ya. Ama gene kalabalık abi ya. Bazen bakıyorum bütün C H'ler kalabalık diyor.
Ha, haddinden fazla Ruby doldu. Hadi Marmara ileride Türkiye ile birleştirebilirler ya.
Olabilir. Gene geliyor ya bu egzoz bağırtan.
Sizin orada da Şahinçi çok galiba.
Ya bizim bu arkada, gerçi onunla alakalı mı da bilmiyorum. Bir modifiyeci var. Onunla mı alakalı, denk mi geliyor bilmiyorum.
Ya öğleden belki de seni izliyordur sen. <laughs> Sen yayına girince direkt açıyordur.
Ya sıkıntı olmaz, kaç yıllık komşumuz. Hani kötü bir şey söylemedim sonuçta. Hani ona gelenler mi başkaları mı bilmiyorum. Severim zaten kendisini, öyle kolay kolay kötü bir şey söylemem hakkında. Hatta hiç söylemedim <laughs> bugüne kadar.
Adamın sesi geliyor şu an. <laughs> Düşünsene abi duyuyormuş beni. Allah Allah, benim niye bu kadar çok canım gidiyor ya? Normalde gitmezdi. Gerçi haydutlar falan var arada, onlara dalıyorum yanlışlıkla. Onlar götürüyor canımı. Ateşim az. Ateş çok olsa bu kadar can gitmez muhtemelen.
Böyle iki bin on iki bin on birde hatırlıyorum, böyle on beş yirmi kişi bu görevi yapıyorduk. Sana yemin et yetiş yapamıyordu.
Ay.
Süre yetmiyordu o zaman. Ne olacak artı dört artı beş itemlerle.
Ya o zamanlar bu kadar güçlü değildik.
Ya boş ver.
La bu okçu değil, şu okçu.
Ama ya Metin iki o zaman güzeldi be. Vallahi.
Ya o zamanlar böyle vadide grup olup kasılıyorduk.
Abi ya bir de hani o ciddi yani. Mesela şimdi ben mahalleden arkadaşlarıma gel Metin iki oynayacağız. Yok diyor yani oyunda ya kaldı mı diyor, ölmedi mi, biz onu gömdüydük falan gibisinden şaka yapıyorlar bana.
Ya abi şimdi eskisi gibi değil.
Yok.
Ben bile bazen çok sıkılıyorum ha. Oyunda yapacak bir şey bulamıyorum. Yani yeni şeylerden anlamadığım için.
Sen bana bakma, ben hani T R'ye mesela iki ay iki buçuk ay önce falan başladım ben de. Benim de şeyim yok yani.
Ama sen bayağı iyi iyi çarı ayarlamışsın ya.
Sonrasında ha, ya ben takip ediyorum. Ben böyle videolar falan izliyorum. Videolar izledik işte. Biraz da app yatırdım, yalan söylemeyeyim şimdi.
Sen hesap mı satın alıp girdin buraya? Nasıl yaptın?
Yok. Ben yok hesap almadım. Ya ilk başta otopa girerdim.
Ha, he- eski hesabına mı girdin?
Ya eski hesabım vardı zaten. Ama Marmara'da yoktu.
Yok şey e, hesap kayıt olduğun hesap eskiyse buraya girebiliyorsun zaten.
Şeyde vardı.
Yeni hesaplar giremiyor ya.
Aha. Aynen, yeni hesaplara giremiyor. Benim normalde ben şeydeydim. Ötüken Ötüken ne oldu sonra bilmiyorum. Çarlar birleşti falan filan. Bir baktım hesaba bir gireyim Metin ikiye dedim. Böyle canım çekti, bir girdim. Sonra da Marmara'ya baktım. Event mevent diyorlar lan bu okey okey ne? Zaten işte P V serverlardan falan takip ediyordum zaten. Öyle bir girdim kanka ya. Nasıl oldu ben de baş anlamadım ama işte. Metin iki bırakılmıyor. Ara veriliyor.
Aynen aynen. Ya ben bir senedir oynamıyordum. Bir tane kanal var. İsmi ismini söylesem sıkıntı yaşar mıyım onu da bilmiyorum ki. Yaşamam herhalde.
Yok ya.
Adartu diye kanalın ismi Adartu. Ondan gördüm.
Adartu. Ben, ben izleyeyim mesela Adartu'yu ya.
Şey e, Ruby'de oynuyor.
Hala yayın yapıyor işte.
Ondan gördüm. Ruby'ye girsem mi ya dedim. Şimdi o kadar app oraya app harcamaya gerek yok. Yeri gelecek yeni çarlar açmak gerekecek. Sürekli app harcayacağız. E gerçi baktığın zaman yeni hesap açmak için de hesap satın almam gerekecek. O da ayrı bir dert.
Marmara'da öyle bir sıkıntı mevcut ya. Ruby'de mesela öyle bir şey yok. Ruby'ye direkt çarını aktarabiliyorsun da. Marmara sıkıntı ya.
Abi şey diyeceğim.
Tekrar hesap açamıyorsun.
Ben mesela eski hesaplarıma giremiyorum. E-postasını yazıyorum. Kayıtlı hesap yok diyor. Neden olabilir sence?
Vallahi kanka. Bak benim de öyle mesela bir sürü hesabım vardı. Hiçbirine mesela giremiyorum. Hep e-postalar mesela sahte ben ama bilmiyorum.
Ama banlanmadılar onları biliyorum yani.
Vallahi bende de aynı sorun mevcut. Mesela ben Marmara'yı bırakma sebeplerinden biri de o. Hesap açamıyorum. Ya şimdi bazı sitelerde hesap satılıyor, tamam mı? İşte on bin lira, on lira. Yani ne kadar güvenebileceksin ki oraya? Sağ olsun birkaç tane arkadaşımdan hesap aldım.
Ya ben eee, aşağı yukarı orada da bir en son geçen sene oynadığımda bir eee, herhalde bir otuz otuz kırk level arası çarım vardı.
Onlar verdi daha doğrusu.
Onda da en kötü itemlerini falan alacaktım. Ama girilmiyor çara, bilmiyorum. Bu arada on yedi tane kalmış abi. Halledeceğiz birazdan, inşallah bitecek.
Ya, seri seri kestik.
Sen öyle canın sıkıldı da mı girdin, ne yaptın?
Ya ben böyle dediğim gibi ben zaten oyun bırakma arafasındayım. Sadece oyuna gireyim böyle işte böyle iki vs atayım. Yani canım nereye giderse oraya böyle dolaşıyorum ya, öyle diyeyim ben sana. Sohbet muhabbet işte. Ben size bakmak için giriyorum yani birkaç gündür. Bugün de on, on niyette girdim. İnanın yani bugün dedim.
Valla ben hep sana bakıyorum, hiç denk gelmiyoruz ya. Vaktimiz uyuşmuyor.
Ya dediğim gibi ben mesela sizin hep böyle yedi sekiz gibi oyundasanız ya, yedi ile dokuz arası giriyorum, bakıyorum böyle. Kimse online değil diyorum. Allah Allah bunlar dedim hani hesap kasılacak dediniz ya.
He.
Oyunda da yoklar dedim, herhalde bunlar bıraktı mı ne etti? Sonra Twitch'e gel ama şeye Discord'a girdim. Discord'da bir baktım Murat şey atmış işte yeni C V'nin, yani partner partnerlik kaldığı C V'nin şeyini atmış. Dedim bunlar herhalde oraya geçti.
Dün sen baktın mı? Dün biz akşam şeyde e, T R hem ben T R'yi otoya bırakmıştım da Murat'ın P V P'sine bakıyorduk.
Dün bakmadım.
Allah şey bu isimleri de söylemeyelim.
Ya ben dün gitmedim.
Bunlar T R sıkıntı yapıyor sonra.
He, yayında bunları sakın ha.
<laughs> Neyse bir iki laftan bir şey olmaz herhalde de bilmiyorum.
Sakın. Ya, ya, ya sen gene böyle PvP falan filan mevzularını açma.
Aynen.
Yayında falan.
Bir tane eski takip ettiğim kanal vardı. Altuğ ismi. Sasa Salvador diye kanalı vardı.
Allah bak sana bir şey mi? Metin ki de benim de en sevdiğim yayıncılardan iki kişiden biridir yani.
Çok severdim.
Çok kral adamdı da.
En son herhalde yine mi bir ara bir Metin ikiyi bırakınca onu izlemeyi de bıraktım. Hep Metin iki içeriği yapıyor ya. Geçenlerde baktım öyle kanalını bulamıyorum. Bir tane kanal var, video yok. Herhalde yine mi kanalı ba- şey oldu, e, bıraktı.
Bıraktı ya, bıraktı komple. Komple bıraktı bıraktı.
Sürekli şey yapıyor ya. T R şey yapıyor. Adı nedir? Telif atıyor kanallarına.
Ya, ya T R işte ya oyuncuların hiç sahip çıkmıyor ya. Sana bir şey diyeyim mi? Hani yayıncıların mesela iyi niyetlisi olabilir, kötü niyetlisi olabilir ama yani çoğu yayıncının ben öyle bir şey olacağını inanmıyorum. Yani sonuçta oyunu tanıtıyor adamlar. Tam tam ekmek parası kazanma derdindeler de.
Aynen.
Yani gereksiz yani adamları bana at.
Ya insanları da soğutuyorlar.
Güzel.
Ya şimdi Metin ikiyi eski tarza getirseler çoğu oyuncu geri döner de. Eski tarzda para kazanamıyorlar. Bitti mi? Bakayım. Bir şey yazdı ama.
Bitmiş olabilir.
Ha sen bir şeyler alıyorsun galiba yerden. Bana da mı geliyor?
Şey ya, Metin, ben Metin gördüm.
Ha metin mi kırdın?
Gölge Metin, gölge, gölge Metin'den kültürü yoktu.
Senin kırdığın metinden bana nasıl eşya düştü peki? Eşya yazdı, ben anlamadım.
Gelir ya.
Pot yazdı, bir şeyler yazdı. Tamamdır, bitti abi görev.
Bitti. İyi.
Bunda şey yoktu değil mi?
Keşke masal.
Yanlış hatırlamıyorsam kabul etmeme gibi bir durum yoktu. Hemen kabul ediyordu.
Yok yok, bunda yok. Kabul ediyor.
Ya at görevinde kaç iki üç görevdir Doyumhan'a gönderiyor. Ya bu bir, bir şey diyeceğim abi. Benim Doyumhan'ın ismi eskiden Doyum Paper diye benim aklımda kalmıştı. Sonradan değişti mi?
Ya şöyle, yok, Doyumhan normalde Doyumhan da herkes ona do mesela şöyle diyeyim, P V P serverlarda Doyum Paper diye yazar.
He, oradan benim aklımda öyle kalmış.
Tamam mı? Ben de mesela o Doyumhan ama ben ben mesela hala Doyum Paper derim oraya. Hep öyle kaldı. Zamanında böyle serverlar vardı işte Discord falan.
He.
Onlar oynuyor. Biz hep Doyum Doyumhan.
Ya hep böyle kalmış aklımda. İki, ikide bir diyorum ya ben yanlış mı hatırlıyorum şey neyse.
Ya, hı hı.
iki üç gündür iki üç görevdir oraya gönderiyor ya. elli kere tur attırdı orayı, kabul etmiyordu ya.
Hı hı. Ya at görevleri sıkıntı. Mesela ben işte yüz level şey var. Büyülü silahım var benim serverda. İşte onu bıraktım ben. Onu bile at görevini yapmadım. iki üç görevini yaptım. Sana yemin kriz geçiriyordum. Daha da dedim yapmıyorum. At göreviymiş, çarpmış, çurtmuş. Şimdi zaten ona acayip uğraştırıyor ya.
Bazen çok uğraştırıyor ya.
Ya bir de boş iş. Daha kolay bir şey yapsan yani. Ne bileyim, o kadar şeyi kolaylaştırıyorsun. Onu da kolaylaştırsın.
Bir dakika, ne diyor? Şimdi değiştirmek istiyorsan yarını mı bekle diyor. Ben tam anlamadım ama.
He, at, at şeyini alacaksın ya.
Ha on on altı saat sonra bitecek. Okey.
Aynen.
Yarın hallederiz onu. Eyvallah abi, sağ olasın.
Ne demek ya?
Şu hazır buradayken öbür görevleri vereyim. Sayfa görevini. Uriel. Evet, nereye gönderecek şimdi? Örümcek zindanına, örümcek zindanındaki bir tane anıta gönderiyor. Bunu sonra hallederiz.
Hmm.
Öbür görevleri falan vereyim. Bak şey de burada kaç bölümdür alacağım alacağım unutuyorum. Söz yüzüğünü alayım.
O sözcücü görev mi?
Aynen, aşağı yukarı bir seksen M falan ediyor piyasası galiba da belki yetmiş yedi yetmiş sekizden de satarım.
Onu da ne yapıyor mu? iki üç tane, iki tane çarla beraber yap o görev. Daha iyi olur. Çünkü
Valla ben daha kendi şu anki görevleri zor bitirdim abi. O tarz işleri nasıl yapacağım bilmiyorum ya.
ya o görev de sıkıntı ya. seksen tane mi ne şey keseceğim de Jinhei mi neydi öyle bir şey de vardı ya.
Şey otuz tane jeniye geçsen de şey yapıyorlar ya, otomatiğe okçu bırakıyorlar, kesiyor hep ya.
yirmi otuz tane he. O kesiyor işte o görevde sıkıntı. İkinci birde falan demez.
Bu sa-
Şey bir, sarı birde kırmızı birde.
aynen bu- şu an verdiğim sayfa görevini ben aşağı yukarı üç günde anca yaptım. Vahşi yüzbaşı kesmemi istiyordu. Mavide doğru düzgün çıkmıyor. Sarıyla kırmızıyı bütün dolaşıyordum sürekli. En son sarıda mı kırmızıda mı ikisinden birinde bu yaptım. Yani üç günün sonunda anca yaptım ya.
Ya o yüzbaşını artık boş bırakmıyorlar. Patron işte bu eventler oluyor ya.
Aynen.
Full yüzbaşına dönüyor adamlar. Metin kovalamıyorlar.
Şimdi bir tane daha görev bitirdim. Şunu yılan kuyruğu artılı para eder mi acaba abi ya?
Yılanın kuyruğu atılıyor. Ediyor ya. Art ya şu metinlikte para etmeyen tek şey o istiridye'den çıkan o bir tane taş var ya o. O hariç bütün her şey para yapıyor.
Ya bu inciler nasıl bu kadar düştü abi peki? Yani normalde ben eskiden hatırlıyorum inciler çok pahalıydı.
Yani ya inciler çok pahalıydı doğru diyorsun. Ya şimdi her şeyin içinden inci çıkıyor. Gümüş okey açıyorsun inci çıkıyor.
O da doğru gerçi ya.
Yani her şey o yani piyasasının içine ettiler. Yoksa dediğim gibi beyaz inci ben hatırlıyorum yani bak sana yemin ederim doksan M olduğu zamanları hatırlıyorum ya ben. Böyle iki bin on-iki bin on bir daha da pahalıydı.
Ben bir de şeyi hatırlıyorum. Eskiden kırmızı inci en pahalısıydı. Şu an beyaz inci en pahalısı.
Aynen. Şimdi normal önceden mesela dediğin gibi kırmızıydı. Sonra bir- ne oldu nasıl oldu beyaza çevirdiler işi. Ben de onu <laughs> anlamadım.
Vallahi bilmiyorum ya. Şu kuşağa gideyim şey yapayım. Kuşak için de şey biriktiriyorum. Bu üç saatte bir ince kumaş veriyor ya.
Hı hı.
Onu biriktiriyorum. Artık bundan da ne yapacağız ne edeceğiz bilmiyorum.
O görevleri aksatmadan yaparsan çok lazım.
Hiç anlamıyorum da.
Ondan kırk tane yapınca şey yapıyor. Kuşak sana kuşak veriyor. Bir, bilemiş.
E, mantığa bak. Üstünde zaten kuşak var. Envanterinde yer yok diyor. Aldığını da zaten öbürünün üstüne alıyor. Niye illa üstünde yer açmamı istiyor? Depo da full dolu ya. Benim şeyi aktif etmem lazım. Üçüncü sıradan iki satır açtım. İki sıra. Diğerleri hala duruyor. App'le alınıyor ya.
Hmm,
Onu yetiştiremiyorum.
güzel.
Evet, biyoloğa geldik. Ork dişini vereceğiz şimdi. Bakalım kabul edecek mi? Hay senin ben dişine de sana da ya. Gene reddetti. Kaçtır reddediyor ya. Ee, B K'larımızı okuyalım. Hamle. Ah daha okuyamıyoruz ki B K'ları. Neyse, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için hepinize çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Benden bölümlük bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Eşlik ettiğin için teşekkür ederim Fatih abi.
Ne demek?
Canı sağ olsun.
Eyvallah. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de açarsanız videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.